Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle e, bir duyuru videosu, duyuru videosunun ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu duyuru, duyuru videosunda ne yapacağız? E, ben sizden bir şey isteyeceğim, siz de bizden, siz de benden bir şey isteyeceksiniz. Aslında, aslında siz, siz benden bir şeyler isteyeceksiniz. E, siz e, arkadaşlar istediğiniz videolar varsa, yani green screen'dir, odur, budur, şudur, budur, yani arkamda green screen olsun diyebilirsiniz. Ee, Mount and Blade falan isteyebilirsiniz. Ee, sonra her şeyi isteyebilirsiniz benden. Sıkıntı olmaz yani. Ee, mesela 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 ya istediğiniz oyunlar aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Intro istiyoruz, outro istiyoruz, bu istiyoruz, şunu istiyoruz, bunu istiyoruz. Zırttır, budur, kuttur, kuttur, bu, işte bir şeyler ne istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmına yazınız arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim? Ee, istediğiniz oyunu e, bir dakika, ha, tamam. İstediğiniz oyunu aşağıdaki e, biz bu e, aşağıdaki yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Biz bunu istiyoruz, o da vlog istiyoruz, vloglara başlamamızı istiyoruz falan filan işte her şeyi isteyebilirsiniz benden. Ne istiyorsanız yapalım. Ee, yani daha yani her şey var, o da vlogu da isteyebilirsiniz. Yani bunlar istiyoruz. İsteyebilirsiniz. İstediğinizi isteyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu video belirtiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, özellikle beğenmeyi, Instagram'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.